Padişah sadrazamıyla beraber tebdili kıyafet yapıp halkın arasına karışmış. Tabii karşıya geçecekler, bir kayıkçının yanına gelmişler. İçkiyi yasakladığı zamanlar. Tabii bindikleri kayıkçı da içki müptelalığıyla bilinen bir kayıkçı. Biraz açıldıklarında padişahın gözü kayıkçının ayağının dibindeki testiye takılıyor. Bu nedir diye soruyor. Kayıkçı, efendim bu şuruptur, ben bunu içiyorum, kuvvet kazanıyorum diyor. Padişah, şu şuruptan ben de bir yudum içeyim diyor. Kayıkçı, bu bey de herhalde bir içki müptelası. Anladı o içinde şarap olduğunu, içmek için bahane uydurup şurup niyetine bana da ikram et diyor diye anlıyor. Tabi buyur beyim sen de iç şuruptan diyor. Padişah bir yudum içince kaşları çatılıyor, ağzındakini tükürüyor. Bu şarapmış diyor, sen şuruptan bahsediyorsun. Kayıkçı hemen, yok efendim beyim şuruptu o, şarap değil deyince bak diyor yanındaki sadrazama, uzatıyor testiyi. Sadrazam da bir yudum içiyor. Evet hünkârım diyor, bu şarap. O da tükürüyor. Kayıkçı padişaha, beyim sen kimsin diyor. Padişah diyor ki ben padişahım. Bu yanımdaki adam da sadrazamım. O zaman işte kayıkçı şu cümleyi kuruyor. Beyim ben bu mereti senelerdir içerim. Bir halt olamadım. Size helal olsun. Birer yudumda biriniz sadrazam oldunuz, biriniz padişah.